Şimdi daha iyisiniz değil mi?
Anne. Ne oldu, iyi misin? İyiyim. Ne oldu, nesi var, iyi mi?
Önemli bir şey yok. İlacını almayı unutmuş. Anladığımız kadarıyla diyetine de pek dikkat etmemiş. Ama şimdi daha iyi.
Of anne ya.
Zamanında haber verilmeseydi daha kötü olabilirdi. Lütfen ilaçlarını zamanında almasını sağlayın. Geçmiş olsun.
Teşekkürler, sağ olun.
Küçük kızımız sayesinde. Dili de yok garibimin. Ah paraladı çırpındı. Paraladı kendini vallahi, geldi bana. Elimden tuttu buraya getirdi beni. Aa sen Elif Hanım'ın kızı değil misin? Ne oldu kızım, bir şey mi var? Ne diyorsun anlamıyorum yavrum. Dur dur tamam geliyorum. Dur hadi hadi koş koş, ne oldu ne oldu? Dur.
Canım benim. Kuzum benim. Sen olmasan biz ne yapardık Güneş? Elif'e mi soruyorsun? Hani bizim işimiz vardı ya. Onun işi biraz uzun sürdü. Ama gelecek, tamam mı?
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.